Arka arkaya fazla beraberlikler oluşunca maalesef hem e, camiamızın hem e, tüm futbol kamuoyunun e, bir galibiyet beklentisi oluştu. Her hafta Samsunspor ilgiyle izlenmeye, bir galibiyet hasretinin ortadan kalkması için bir beklentiye dönüştü. Evet, Ankaragücü bu e, galibiyet için olumlu bir ortamdı. E, geçen hafta Ankara'ya galibiyet için gitmiştik. E, hem iyi futbol oynayıp hem de o kamuoyunun, e, camiamızın, bizlerin ihtiyacı, özellikle e, oyuncu grubunun e, emeğinin karşısına alma adına üç puan, üç puan e, ihtiyaç gibi gözüküyordu. Hem moral motivasyon açısından hem geleceğe daha güvenli bakması, bakılması açısından. E, maalesef e, yani hem üç puan dışında bir de e, kötü oynadık, oyunu tutamadık. Çok bireysel hatalarımız oluştu. E, genç bir takım e, Ankaragücü. E, çok mücadele eden bir yapısı vardı. Bir de gece e, işte maça çıktıydı, çıkmadıydı, işte çıkacaktı falan gibi şeyler. E, bu tür e, olaylar biraz da konsantrasyon eksikliğinden oluştu. Ne olduysa sahadaki e, o direncimiz maçın son, başından sonuna kadar bir ortak aklımız e, e, oluşmadı. E, bireysel hatalar oluştu. E, zaman zaman pozisyonlar da bulduk ama e, çok pozisyon verdik. E, bu pozisyonları ortadan kaldırmamız gerekiyor. Ben şöyle bakıyorum. E, iyi oynayıp kazanma, kazanmak için gittiğimiz yerde kötü oynayarak yenilmedik de. Bence bir puan, hani kötü oyundan sonraki bir puan e, iyi puan gibi gözüküyor. Fakat e, bu Samsunspor için yeterli mi? Değil. Asla biz oradan üç puan alıp gelecektik. Ama bu kötü oyunun karşılığında e, kaybedebilirdik de, bunun da farkındayız. E, yeni haftaya başlarken de bütün oyuncularımız da hem e, maçı analiz edip hem hatalarımızı ortadan kaldırıp inşallah e, hafta sonu e, seyircimizin önünde oynayacağımız ve e, her geçen gün tüm kamuoyunun merakla beklediği e, galibiyeti alıp e, daha güvenli e, devreye kadar kalan e, maçlarımızda e, alabileceğimiz kadar galibiyet alıp kendimizi daha güvenli e, yerde e, ilk yarının e, itibariyle bulmak ve orada bulunmak istiyoruz. E, bütün çalışmalarımız bu doğrultuda. E, kazanacak kadar gücümüz var. E, sadece bunu sahanın içinde birlikte mücadele etmeye, birlikte bir güç oluşturmaya ihtiyacımız var. Bunu da çalışarak başaracağız inşallah. E, bugün itibariyle söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah hafta sonu e, bizim camiamız e, büyük bir camia, seyircimiz, taraftarımız çok özverili, çok cefakar. Çıkarsın mefası takımını destekliyorlar. Bu hafta da öyle olacaktır. İnşallah oyuncularımızla birlikte e, çok koşarak, çok mücadele ederek bu hafta e, galibiyetle bir galibiyet alıp o, e, beklen, camiamızın beklediği o galibiyeti e, bütün taraftarlarımıza armağan etmek istiyoruz. O, o top oraya geldikten sonra topun ya dönerse topun rakipteki ikinci hali var. Biz o rakipteki ikinci haline takım olarak birlikte cevap veremiyoruz.
Rakip bizim boyumuzu uzatıyor. O zaman fazla enerji harcamaya başlıyoruz. E, onu ortadan kaldırmak istiyorum. Yani ya, takım savunması dediğim az önce birlikte hareketten, kabiliyetten kastım oydu zaten. İnşallah e, onu da ortadan kaldırdığımızda e, rakip sahaya daha yakın bölgede e, oynayabilirsek, e, oradaki dönen topları kapıp tekrar atak tazeleme şansımız olsa orada ikinci, üçüncü atağı deneyebiliriz. E, biz atak bittikten sonra rakip tekrar bizim kalemize kadar geliyor. Orada bir blok oluşturamıyoruz. Demin e, ortak akıl topun arkasında kalma e, pozisyondan kastım oydu. Onu ortadan kaldırırsak biz inşallah öyle veya böyle pozisyon buluyoruz. Öyle veya böyle bir tane içeriye giriyor. Ya biz kendi kalemize gelen topları e, takım savunması yaparak e, daha ekonomik koşarak daha az topun bize gelmesini, kalemize gelmemesini sağlamamız lazım. Yoksa e, tabii önde e, pozisyon geliyor. Bir de e, bireysel kabiliyet gerekiyor bazı yerlerde. Orada oyuncunun kendi inisiyatifi ortaya çıkıyor. E, orada tabii oyuncuların yetenekleri açığa çıkıyor. E, tabii golden sonra da dört beş tane demin söyledim e, pozisyonumuz vardı. Hani yok gibi de gözükse çabuk atsak, doğru koşsak atsa önüne karşı karşıya kalacak. Yani güvensiz alan yakaladık. Ya yanlış yatır, tarafa çektik, ya ofsayte düştük, ya doğru koşuyu yapamadık. Hep bunlar sanki e, böyle zihinsel yorgunluktan kaynaklanıyor. Bunları ortadan kaldırıp e, inşallah yakaladığımızı gole, inşallah az pozisyon veren, e, kendini daha çok ifade eden bir yapıya kavuşacağız. Ben inanıyorum yani. Yüzde yüz inanıyorum.
Hocam bir şey soracağım. Ee, biz on iki hafta boyunca ligin en tempolu maçlarını oynayan takımdık bu zamana kadar.
Evet.
Yani bizim oynadığımız maçlarda bir tempodan söz ediliyordu.
Evet. Evet. Evet.
Ee, bu hafta işte Musa olsun, Erdem olsun, orta sahadaki oyuncularımızda biraz bir yorgunluk hissettik. Bir gün önce yapılan Ankaragücü'nden maça çıkmama açıklaması acaba futbolcularımız üzerinde bir psikolojik etki mi yarattı da böyle oldu?
Şimdi tabii e, bu konsantrasyon eksikliği zaten şimdi şöyle bir şey.
Konsantrasyon eksikliği.
Biz gidip de e, An- Ankara Gücü değil de şimdi biz Ankara Gücü değil de e, Göztepe'den, e, Urfa'dan e, veya işte bir başka bir takımdan bu bir puanı alsaydık herkes tebrik edecekti. Şimdi algıda değişiklik olunca biz bir puanı kayıp puan, iki puanı kayıp puan. Yani Ankara Gücü o durumda. Şimdi o takıma karşı konsantrasyon sorunu yaşayabilirsin. O takım fazladan koşabilir. Bu tür şeyler oldu. Bir de hakikaten e, çocukların kazanma isteği, haftalardır kazanma isteği, e, çok mücadele isteği bir yorgunluğa e, ortam hazırlamış. Ama bunun karşılığı e, bir takımda altı yedi tane sakatlık, aynı yerden sakatlık. Bunlar mental, zihinsel, e, sahada çok koşmanın getirdiği e, bir rotasyon oluşmamış. Hep arka, aynı oyunculara forma şansı geldi. E, O kısıtlı kadroda da e, şimdi bugün baktığımızda e, biz oyunculara fazla zihinsel olarak bir ortam hazırlayalım istiyoruz. E, zihinsel olarak oyunculara destek olalım istiyoruz. E, tam tersine e, yorgunluk olarak e, kas koordinasyonunda, kas sinir işbirliğinde gördük ki pas hataları, topun e, boş topu öne atacağımıza bazen arkasına attığımız pozisyonlar oldu arkadaşlar. Yani bunlar hep e, zihinsel yorgunluğun ibareleri. Bunu ortadan kaldıracağız. Evet doğrudur. Haftalarda Samsunspor çok koştu. Ekonomik oynayamadı. E, her, her maç kendi içinde yüzde seksenden yüzde yüz yirmiye kadar yük taşır. Samsunspor her maçı yüzde yüz yirmi yük taşıyarak oynadı. Bu da bugün itibariyle ortada bir zihinsel yorgunluğa dönüştü. Sakatlıklara dönüştü. Bunlar mazeret değil arkadaşlar. Biz, ben asla mazereti kabul eden biri değilim. Samsunspor forması altındaki A takımda Samsunspor'la idmana çıkan herkes oynayacak durumdadır. Oynamaya adaydır. Samsunspor'un futbolcusu. Ben böyle bakıyorum. Bugün de böyle olacak, yarın da böyle olacak.